Erbakan Hoca'nın ifadesiyle pansuman tedavi peşinde koşuyorsanız olmaz bu. Kanı kısa süreli durdurursunuz. Yani öğretmen arkadaşlara dersiniz ki arkadaşlar size bin lira daha para veriyorum, hele bir susun bir, bir süre falan dersiniz. Susarlar yani. Bu da meseleyi çözmez.
Çözmez, evet.
Bakın şu anda siz biraz önce ifade ediyorsunuz. Ya bu ülkede bir kere okuldan, milli eğitimden, şundan bundan önce Devlet Planlama Teşkilatı diye bir teşkilat vardı. Bu teşkilatı birileri lağvettiler.
Kapatıldı.
Ya bir an önce bunun benzeri bir teşkilatın kurulması lazım ki beş yüz bin öğretmeni niye yetiştiriyoruz kardeşim? Bunları nerede değerlendireceğiz? Üç harfli marketlere eğer eleman lazımsa onlar için de pazarlama bölümü falan açalım. Yani boş yere tutup da fizik, kimya öğretmeni ya da matematik öğretmeni, Türkçe öğretmeni domates satmak zorunda kalmasın. Bununla ilgili bizim yoğunlaşmamız lazım. Ülkenin evet domates satan adama da ihtiyacı var. Domatesi üreten adama da ihtiyacı var. Onu taşıyana da ihtiyacı var. Ama bir taraftan da öğretmene ihtiyacı var.
Yani evet.
Ama öğretmenlik eğitimini verdiğiniz kişiye domates üreticiliği yaptırırsanız sonuç itibariyle bunlar ülkenin kaynaklarını heba etmektir. Dolayısıyla burada öğretmenlik meslek kanunu bana göre tamamen palyatif, bir süre için Türkiye'de hem o mesleğin mensuplarının dikkatlerini başka noktaya çekip ya bak biz arada bir sizin meselelerinizle de ilgileniyoruz, sizi de unuttuk falan değil demek için yapılan bir çalışma. beş yüz bin öğretmenin e, iş arıyor olması, beş yüz bin öğretmenin e, ayın sonunda ailesini geçindirme derdine düşmesi başlı başına tek kelimeyle bir e, facia. Ama onun ötesinde de söylüyorum, yani ücretli çalışanlar, bunların da başka sorunları var. Mevcut öğretmenlerin de zaten ekonomik durumları bir problem.
Ayrı bir sorun. Tabii evet, ayrı bir sorun.